Bismillahirrahmanirrahim. Bir diğer tecvid kuralımız meddi muttasıl. Evet arkadaşlar, bir tecvid kuralından medden bahsediyorsak orada med harfini aramak gerekir. Meddi muttasılın da üç tane şartı var. Birincisi harfi meddin olması. Harfi med gelecek. Ondan sonra ikinci şart sebebi medden hemze gelecek. Bu fazla kavramlar aklınızı karıştırmasın. Sebebi med uzatma sebebidir. Ee, onu aklın, aklınızı onunla kurcalamayın. Birinci şart med harfi olacak. İkinci şart hemze gelecek. Hemze dediğimiz şey harekeli elif demektir. Üçüncü şart ise harfi med geldi, hemze geldi. Bunların ikisi aynı kelimede bulunacak. Bitişik olacak. Örnek verdiğimizde bu daha da iyi anlaşılacaktır. Örneğin C E kelimesine baktığımız zaman cimi çeken harfi medden elif gelmiş. Harfi medden sonra hemze gelmiş. Kırık hemze ve ikisi de aynı kelimede bulunduğundan meddi muttasıl olmuştur. Başka bir örnek verelim. Ulaike. Ulaike derken arkadaşlar yine lam harfini çeken harfi medden yine elif var. Hemze gelmiş harfi medden sonra ve ikisi de aynı kelimede bulunduğundan meddi muttasıl olmuştur. Meddi muttasıl dört elif miktarı uzatılır. Üçüncü bir örnekte verdikten sonra yine bu uzatmaya örnek göstereceğiz. Mesela yuraune dediğimiz zaman yine ra harfini çeken bir elif gelmiş. Elif'ten sonra da hemze gelmiş ve ikisi aynı kelimede bulunduğundan dolayı meddi muttasıl olmuştur. Meddi muttasılın uzatılması vaciptir. Yani uzatılması lazım. Hızlı okuyuşlarda iki elif miktarı, yavaş okuyuşlarda da dört elif miktarı çekilmesi gerekir. Örneğin yavaş okuyalım. Yurâûne ve yemna'ûnel mâ'ûn. Maun suresinin son kısmını okuduk. Burada dört elif miktarı çektik. Hızlı okuyacağız. Yurâûne ve yemna'ûnel mâ'ûn. Bakın burada da yine iki elif miktarı çekerek meddi muttasılı yerine getirmiş olduk. Demek ki arkadaşlar meddi muttasıl bir harfi med olacak, iki hemze olacak, üç aynı kelimede bulunacak ve hızlı okuyuşlarda en az iki elif miktarı, yavaş okuyuşlarda da dört elif miktarı çekeceğiz.